Arkadaşlar Brookhaven'a girdi. Video konusu ararken burada düğün var düğün var diyor. Ben de düğüne katılayım dedi. Değil mi? Şu an ben ismimi tanıtabilir miyim ona şöyle Tuğra diye. Görsünler desinler bu kim bu salak kim diye demesinler. Evet burada düğün var demişler. Yani tek iki erkek ben varım ciddi konuşuyor. Emir varmış. <laughs> Bizim Emir olmasın lan sakın. Aa bak birisi daha geliyor. Bu kim? Bu da Murat'mış. Herkes de Murat ya. Bir T ile başlıyor. Aa burada bir erkek daha varmış. Maşallah. Arkadaşlar. Şimdi değişik bir şekilde onların düğününü videoya alacağım. Bakalım ne olacak. Sonunda video bitince ben ondan söyleyeceğim. Evlenen ki kimle ki? Aşkım dansı tabii. Şu olmaz diyor ama bak şu düğün gibi giymiş. Diğerleri salak salak giymiş işte. Neyse. Videomuzun konusu bildiğiniz gibi düğüne katılmak. <laughs> Neyse. Bir dakika ya. Ben dans 8'de yaparım galiba. Şu makarna dans var ya. Ama benim vücudum kare değil. Kareden çekmeliyim vücudumu bir dakika. Kendim vücudumu çekmeliyim. Heh. Çektim şöyle kareden. Aa bir şey diyeceğim, ben küçülmüşüm. Nasıl ya? Allah Allah. Baksana bunu ya. Ha. Beğenmişsin mi? Ne diyor? Abi daha 8'e. Ha, bak burada daha iyi duruyor. Arkadaşlar düğün var dediler, ben de geldim. Uhu! Şu altısı ben şuradan uzak durayım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ne yapacağım lan? Düğünlerini yıkayayım mı? Yok yok. <laughs> Dur. Lan ne diyor ya? Ne diyorsunuz ya? Arkadaşlar. Aşık oldu. Düğün içinde düğün olacak ya. Çok saçma saçma şeyler oluyor ya. Evlenen kişi Emir'miş. Aslında iyi giyinmiş lan. Abi buradaki ilk kez böyle bir şey görüyorum. Her zaman dans 8 yaparım abi. Makarna dansı var yani, makarna olur. Evet arkadaşlar burada düğün var. Şimdi gördüğünüz gibi birkaç kere tekrarladıysam. Ay. Şimdi bu düğünü mahvedelim yoksa. Ben de mahvetmeyeyim yazık ya. Şimdi ağlar mağlarlar. <laughs> Neyse boşver banlarlar lan. Ne yazmış? Dur be. Benimkiler canım <laughs> Dur be arkadaşlar. Onlara bir müzik.
Bizi kaçmışlar yani. Tabii propslardan bir şey çıkarsa. Yok. Dur bir dakika. Şöyle çalalım. Ana. Başka. Nasıl müzikalinizm lan? Otur lan. Al. Tamam, başka bir şey çal. Hadi da piyano çalsın. Hadi arkadaşlar müzikçi olduk. Neyse bu dursun. Başla gitar çalalım. Yok. Gitar değil. Şunu çalalım. <laughs> Ya da boş ver hiçbir şey. Ha şu ben şu props'u. Aa bir daha gelmiş. Bir daha gelmiş. Arkadaşlar. Diyeceğim evlenen ha şu giymiş lan ya. Abi ama abi şu dur bakayım. Nasıl giymiş? Böyle giymiş. Bir dakika. Orada bir sıkıntı var. Benim üstümde bu yok muydu be? Neyse diğer daha güzelmiş. Benim en son üstümde bu vardı da. Bir dakika şunu ben geri takabilir miyim? Aa diğeri farklı. Biz de evim. Ne yazıyorsunuz ya? Sadece erkek kaldı, ben de çıkayım. <laughs> Neyse arkadaşlar ben başka bir kanal bulayım, bunu çekemeyeceğim.